Kemal Hoca'nın genç bir cerrahı övdüğünü gördüm ya Semih, artık gözüm açık gitmez.
Kemal Hoca birini övdü ha. Vay vay vay.
Aman.
Adam Deniz'e bir iltifat etti, bir iltifat etti, aklın durur.
Allah Allah. Hoca da Alzheimer mı başladı acaba?
Günaydın.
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 Toplantıyı bölmüyorum değil mi?
Yok canım, bitirmiştik. Deniz'in kongredeki zaferini konuşuyorduk.
Hocam ya, zafer mefer değil. Bildirimizi sunduk işte, o kadar.
Övülmeye de hiç gelemez.
Ondan çekti gitti herhalde. Niye bakıyorsun? Ne güzel hep birlikte yemek yiyecektik. Senin bildirini konuşacaktık. Duramadın yine. Biz de arkandan konuştuk.
Deniz'i tanımıyorsunuz sanki. Bir gece kaldı hiç olmazsa. Huysuz prens işte.
Hocam, toplantı bittiyse biz çıkabilir miyiz? Kahramanla bir hastanın tetkiklerine bakacağız.
Tabii, çıkabilirsiniz.
Teşekkürler hocam.
MR'ları getirdin mi?
Burada hocam.
Semih sen de bir göz at.
Senin hafta sonu nasıl geçti?
Süperdi.
Hadi ya.
Semihlerin yazlık şahaneymiş. Gece yarısına kadar bahçede oturduk.
İyi güzel. Meriç nasıl? İyi mi aranız?
İyi.
Ya Meriç konusunda özür dilerim kahraman. Sen bana aldırma. Meriç çok iyi bir kız. Kıymetini bil.
Bunu duyduğuma çok sevindim Deniz.
Niye?
Sen benim en iyi arkadaşımsın oğlum. Ama Meriç de önemli yani. Arada kalmak istemiyordum.
Ben yapar mıyım abi öyle şey? <laughs> Tamam, baştan biraz canım sıkıldı ama geçti artık.
İyi. Bu sefer ciddiyim ben. Öyle gel geç bir ilişki değil yani.
Aferin.
Aa, dosyayı almadık arşivden. Dur ben alıp geleyim. Sen de bana bir kahve söylesene.
Tamam. Merhaba.
Benim karımla ne alıp veremediğin var senin?
Anlamadım.
Derdin ne senin ya? Niye ben seni hep karımın çocuklarımın etrafında görüyorum?
Aliye benim arkadaşım da ondan.
Ya. Bitti o arkadaşlık.
Buna sen mi karar vereceksin?
Evet, ben karar vereceğim. Bitti dedim kardeşim. Bitti. Ben arkadaş arkadaş tanımam. Bir daha benim karımı da çocuklarımı da kesinlikle görmeyeceksin, anladın mı?
Ben Aliye'nin arkadaşıyım. O istediği sürece de arkadaşı kalırım.
Adamı çıldırtma. Aliye evli bir kadın. Ne arkadaşından bahsediyorsun? Görmeyeceksin dedim, o kadar.
Kusura bakma da buna Aliye karar versin istersen.
Ya bak, insan gibi konuşalım diye geldim buraya. Çileden çıkarma beni.
Bu mu insan gibi konuşmak?
Benim sabrımın da bir sınırı var Deniz Bey. Ona göre. Sana son defa söylüyorum. Seni bir daha ailemin yakınında bile görmeyeceğim.
Görürsen ne olacak ya? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın söylesene. Öldürecek misin? Topuğumdan mı vurduracaksın? Sana da o yakışır zaten.
Sabrımı taşırma dedim. Yoksa çok fena olur.
Sinan.
Beni tehdit edince her şey düzelecek mi sanıyorsun? Elinden geleni ardına koyma.
Öyle mi?
Öyle.
Ne oluyor burada? Sinan ne oluyor dedim.
Bir kere daha tekrar edeyim de sonra uyarmadı deme. Seni bir daha karımın da çocuklarımın da yakınında görecek olursam
Hı.
Sinan.
çok kötü şeyler olur, haberin olsun.
Ben buradayım. Bütün gün. Ne zaman istersen. Beklerim.
Sinan sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum dayı. Sen merak etme.
Ne oluyor Deniz? Niye gelmiş bu şimdi?
Gördün işte abi. Canı beni tehdit etmek istemiş.
Allah'ım neler göreceğim daha. Ne demek böyle tehdit mehdit?
Yazık ya. Çok yazık. Aliye'ye yazık.
Sinan Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Hayrola? Hastanız falan mı var?
Yo, bir şey yok. Bir işim vardı da öyle uğradım. İyi günler.
İyi günler.
Ne yapayım abi ben şimdi? Söyle Allah aşkına ne yapayım? Aliye buraya kadarmış. Arkadaşlığımız bitti. Bir daha görüşmeyelim desin. İstanbul terk edeyim. Ben onun huzuru için her şeyi yapmaya hazırım. Ama kocası gelip beni tehdit etti diye... Çok saçma ya. Hatta komik. Hatta sinir bozucu. Yani bu Aliye'yi töhmet altında bırakmak demek. Kıza haksızlık.
Haklısın. Sinan iyice çığırından çıktı anlaşılan.
Kim bilir evde neler yapıyor.
Aliye de bir şey anlatmaz ki. Bıçak kemiğe dayanmadan gıkı çıkmaz bilmiyor musun?
İyi de kendi haline mi bırakacağız? Ya eziyet ediyorsa? Ya hayatı zehir ediyorsa? Abi benim bir sıfatım yok, bir hakkım yok. Sadece arkadaşıyım. Ya ümitsizce arkadaşıyım. Aliye'nin hayatına karışamam. Ama sen dayısısın. Bu herif eğer Aliye'ye acı çektiriyorsa var ya.
Sinan Bey'i gördüm koridorda. Buraya mı geldi yoksa? Niye?
Sence?
Hadi ya, of. Yok artık.